Ah palyaço gel buraya. Gel.
Anne, anneciğim bir bakar mısın?
Efendim çocuklar.
Annemiz, bizim canımız çok cips çekti. Bize cipsi verir misin?
Aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Sizce film izlerken? İyi tamam bakalım, getiriyorum ben o zaman, tamam mı? Ben de akıllı çocuklarım o zaman cipslerini vereyim. Hoppala. Çağırayım da gelip alsınlar. Şurayı da koyalım. Çö Heh, cipslerini de koydum. Şunu düzelt. Tamam o zaman. Ben de şuraları düzelteyim o zaman. Ah, Mustafa Eren'leri de çağırayım da şey cipslerini gelip alsınlar. Çocuklar. Ah, cips nerede? Bunlar cipslerini aldılar mı ben görmeden? Dur diyeyim de gidip hemen bir söyleyeyim onlara. Çocuklar bir bakar mısınız? Cipsi siz mi aldınız?
Biz almadık.
E ben cipsi masaya koydum. Allah Allah, yanlış mı hatırlıyorum ben? Bak yediniz mi? Doğru söyleyin.
Ben daha ikinci defa
Allah Allah. Tamam o zaman cipsi koyayım da çağırıyorum sizi hemen. Ay o zaman ben de yeniden cips koyayım çocuklara ya. Çocuklar. En sevdiğiniz cips geldi. Al bakalım. Hadi bakalım siz yiyin, tamam mı güzelce? Zeynep abi nerede kızım? E, ben cips getirdim ya, siz cips yiyordunuz. Dur ben bakayım oğluma. Mustafa Eren. Anneciğim neredesin? Allah Allah. Mustafa Eren. Mustafa Eren. Burada ne işin var oğlum? Mustafa Eren uyuya mı kaldın? Mustafa Eren uyan annem. Ne oldu anneciğim?
Bana palyaço.
Palyaço mu? Bizim evde palyaço mu varmış? Arayalım mı onu Mustafa Eren? Hadi kalk arayalım anneciğim onu. Hadi kalk. Zeynep bir gelir misin anneciğim yanıma? Gel gel seninle birlikte de şey palyaçoyu bulalım.
Palyaço nerede acaba? Gel bir yanıma gel. Şuralara da bakalım. Burada olabilir mi acaba? Aa, palyaço nerede acaba? Allah Allah, nerede Zeynep bu ya?
Ya.
Ah, palyaço gel buraya. Gel buraya, çabuk gel buraya. Ah, Zeynep palyaço gitti. Zeynep palyaço kaçtı. Allah'ım ya.
Nereden balkona?
Oğlum balkonda değilmiş meğerse, yatak odasına saklanmış palyaço, kaçtı bize gülerek. Kapılarımızı kapatalım, bir daha giremesin, tamam mı? Zile basınca ne diyoruz?
Baba.
Evet, adını söylemeden açmayalım bir daha, tamam mı anneciğim? Hadi tamam o zaman, siz oturun da çizgi film izleyin.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.